Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir sıralı tığ oyası modeli hazırladım. Gerçekten çok güzel bir model. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Birinci sırası bu şekilde devam ediyor. Ben birazcık videodan önce hazırladım. İkinci sırasını da diğer rengimle üzerine devam edeceğim. İplerimin renk numaralarını verip hemen modelime başlamak istiyorum. Çizmeli 544 numara mor rengim, şeker pembesi rengim, kaplan 605 numara. Tığımı 22 numara kullanacağım. Tığlamamı da hemen göstereyim. Tığlamamı ben iki zincir çekerek yapıyorum. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle modelimize başlarken bir tane ikili trabzan yapıyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz. İki zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battısına batarak 2 2 çıktım. 1 2 zincir, bir defa tığıma ipimi alıyorum. Sıradaki tığ battısına batarak 2 2 çıktım. 1 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battısına ikili trabzan. Bu şekilde 8 tane olacak. 1 2 3 4 5 6 7 2 zincir, bir defa tığıma ipimi doluyorum. Sıradaki tığ battısına ikili trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir. Modelimi çevirdim. 1 2 3 kutucuk bırakıyorum ve trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. Bu şekilde oluyor. 1 2 3 zincir. Tekrar modelimin düz tarafını çevirdim. Bir defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girdim. 2 2 çıktım. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. Tekrar yuvaya girdim. 2 2 çıktım. İkili trabzanla dolduracağım bu zincirimi. 3 oldu. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. Toplamda 18 tane oldu. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. Sıradaki tığ battısına tülbentimin kenarına tekrar batarak 2 2 çıktım. 1 2 zincir, bir defa tığıma ipimi doluyorum. Sıradaki tığ battısına ikili trabzan yapıyorum. Yine burada 8 tane bu şekilde kutucuk oluşturacağım.
1 2 zincir, bir defa tığıma ipimi doluyorum. Sıradaki tığ battısına ikili trabzanımı oluşturdum. Evet, hemen üzerinin diğer rengine geçeceğim. Evet, diğer renkteki ipimi elime aldım. Bir tane hemen zincirimi oluşturdum elimde. Öncelikle buradaki trabzanın tepesine bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitleyeceğim. Hemen yanındaki 3 tane zincir çekerek trabzanımıza başlamıştık. Oraya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım ve sıradan sık iğne yaparak devam ediyorum. Bütün trabzanlarımın tepesine bir tane sık iğne yaparak ilerliyorum. Sık iğnelerinizi çok fazla sıkı yapmayın. Rahat bırakın. Çok sıkı olursa büzüşme yapabiliyor. Evet, son olarak sonuncu trabzanın tepesine de bir tane sık iğne yaptım. Burada bir tane trabzan var tülbentimin kenarında. Onun tepesine de son olarak bir tane sık iğnesi yaptım. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi doladım. Birinci kutuya batmıyorum. İkinciye batarak 2, 2 çıktım. Bir defa tığımı ipimi doladım. 2, 2 çıktım. Bir defa tığımı ipimi doladım. Şimdi trabzanın tepesine batıyorum. Bu şekilde 3 tane oldu. Bir defa tığımı ipimi doladım. Sıradaki yuvaya girdim. 2 tane buradaki yuvaya, 2 tane de buradaki yuvaya yaptım. Bir tane de ortadaki trabzanın tepesine. Toplamda 5 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Modelimi çevirdim. Birinci trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3 zincir. Tekrar modelimin düz tarafını çevirdim. 2 defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3 zincir. Dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3 zincir. 2 defa tığımı ipimi doluyorum. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3 zincir.
Dibine kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. 2 defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3 zincir. Dibine kapamıyorum. Buradaki en sondaki trabzanın tepesine kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde oldu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi bir ilerideki trabzanın tepesine kapadım. Burada zincir çekmiyorum. Yine 3 zincir çekerek trabzanlarımıza başladığımız yere bir tane sık iğnesi yaparak geçiş yaptım. Yine buradaki bütün trabzanların tepesine sık iğne doldurarak devam ediyorum. Evet hanımlar, ben kamera arkasında modelimi birazcık daha çoğalttım. Zaten sizlere hem bu kısmını hem de çiçek kısmını göstermiştim. Tekrar tekrar aynı işlemleri yapacağım için videomu çok fazla uzun tutmak istemedim. Gördüğünüz gibi modelimin son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir model. Özellikle tek renkli tülbentlere kesinlikle çok güzel yakışıyor. Tavsiye ederim. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.